Yanaklardan Roberto Carlos sırtında yanıyor. Yanmana gidelim yanıyor, ben de mendili salla geliyorum ben. Bir güzelim uğruna da verem de oldu ölüyorum ben.
Saffet! Sattın mı bizi?
Ne satması abi? Her şeyi Şengül teyzeye anlattım. Zaten durumu biliyordu. Kızın bayıldığını falan. Fena mı oldu?
Oğlum yenge hanım niye burada o halde?
İşte ben tam durumu anlatıyordum. Ne olduğunu anlamadım. Birden Hakk'ın rahmetine kavuştu.
Hakk'ın rahmetine... Ne ölmesi? Bu nasıl öldü peki?
Vallahi en son yaş pastadan yiyordu.
Çetin becerememiş pastayı. Nerede Çetin?
Çetin karakola kadar gitti.
Ne işi varmış karakolda?
Biraz tutuklanmış da.
Çetin. Ne diyeyim ben? Ver, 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 ver. Ne oldu lan?
Vallahi ben de anlamadım. Değişik bir dili var. Bıdı bıdı konuşup durdu. Ses etmedim önce. Sonra aldı ormana götürdü beni. Yüzümü görünce de bayılttım ben de.
Kafası kanıyor kızın.
Şengül teyze, senin ne işin var burada?
Biliyor her şeyi biliyor.
Anlatayım o vakit. Vallahi öyle ha deyince bayılmıyor. Zorlandım acık. Kanar. Normaldir. Bir kereden fazla vurdum çünkü. Anam! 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 Gelinliğime kan sıçramış ya. Mahvoldu güzelim gelinlik. Ne yapacak Şengül teyze?
Allah Allah. İrenginden midir nedir?
Millete zengin görüneceğim diye oyuncak para atılır mı çocuklara?
İşte bunlar hep fukaralıktan komutanım. Yaptık bir hata, affedik siz de ya. Ben askerliği bir jandarmeri olarak yaptım. Sizin de işiniz zor diye hesabı.
Nerede yaptın askerliği?
Burada, Sivas'ta.
Ben 10 senedir buradayım. Hiç görmedim seni. Hangi devreydin sen?
Devre? Komutanım, bu telefonu açmam lazım. Önemli bir şey olabilir. Sen olanları biliyorsun. Affedersin, özür dilerim. Alo.
Ulan Çetin neredesin?
Jandarmadayım ana. Karakoldayım. Biliyorum.
Boyun devrilesice.
<laughs> Anacığım haklısın da şu an müşkil bir durumdayım ben.
Çık gel hadi, uydur bir şeyler. İhsan karısı da öldü.
Anam!
Ne olmuş?
Gelinin arkadaşını iyice bir dövmüş Yılmaz. Kafası gözü yarılmış.
Ne diyeyim mi? Ne diyeyim? Ne diyeyim abi işte ya ona.
Ya bayıltmak için bayıltmak.
Ne diye döveyim ben kızı?
Hadi gel hadi çabuk.
Ay benim çaresiz başım. Nerede kalıyorduk? Komutan ben sana az evvel yalan söyledim. Askerlik falan yapmadım yani. Burada yaptım dediydim ya. Sempati kazanayım diye. Asker kaçayım yani. Ama şunu diyeyim, 21 yıl itinayla kaçtım. Demek ki kısmet bugüneymiş. Vallahi alın beni askere. Komutan ne diyorsun? Vatana millete bir hayrımız dokunsun. He? Komutan niye o kadar kızdı ya? He? Ben sadece itirafta bulundum.
Abicim komutanla dalga geçilir mi? Şu saçından sakalından utan.
Allah Allah.
Nereye koydum acaba ya? Ben de size soracaktım gençler.
Yenge beceremedik. Al vur beni.
Ben de ateş olan var mı diye soracaktım ya. Cara hakikat insan ömrünü azaltıyormuş. Anlat Fikret.
Deve kızı düşününce kız bayıldı.
Gelinlik bir tek Yılmaz oldu, ona giydirdiniz, onu geç.
İshak emmi eceliyle ölünce düğünün ortasında.
Öldüğünü hemen avradına söylediniz, o da vefat etti. Kesin Saffet söylemiştir. Neyse canım, artık olan olmuş, ölenden ölünmez. Onu da geç, bu kız.
Kısaca gerçek kimliğimi öğrendi. Ben de etkisiz hale getirdim.
Örümcek adam mısın lan sen? Manyak! Bu ne tripler böyle? Ben hiçbir şey görmedim, duymadım, bilmiyorum. Bir tek bir oğlum var benim ya. Onun düğünü bu. Gürültü gümbürtü istemiyorum ben. Çözün bu meseleyi. Bak dudağımın boyası gitmiş. Onu süreceğim tifalette. Haydi çözün artık. Allah Allah.
Zehir gibi kadın. Okumayı da 4 günde çözmüştü. Zehir.